Niye ameliyat ediyorlar? Söylesenize canım, anlatsana şunu bana. Ne? Ah, İç kanama mı? Ay canım benim. Ah, o benim. Ah, evladımın emaneti. Ah, ah, Civan'ım. Ah, Civan'ım. Ah. Ne oldu sana? İyi misin? Annenle mi konuştun? Civan'a mı üzüldün ha? Ben de dua okuyacağım şimdi. Hatim indireceğim. Kızım bir şey söylesene. Bakma öyle deli deli. Ha? Kızım ne oldu? O cadı karı çağırmıştı. Bir şey mi yaptı sana ha? Bağırdılar mı? Çağırdılar mı? Söylesene ne oldu?
Hiç. Hiçbir şey yapmadılar. Babaanne.
Neriman, ah. Yalanların elini kolunu bağladı. Etliye sütlüye karışamaz oldun. Kaldın böyle.